Hepinize merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Aile Ağacındaki Değişiklikler serimizin final bölümündeyiz. En azından ben öyle olduğunu düşünüyorum şu an. Eğer işler istediğim gibi giderse, yolunda giderse bu bölümümüz final bölümü olacak. Kamera kapalıyken biraz oynadım. Hatırlarsanız geçen bölümde Tina düğünde düşük yapmıştı. Tekrar hamile kalmıştı. Ve kamera kapalıyken tam 3. trimestre geçtiğimizde Tina tekrar düşük yaptı maalesef. Tina'cığım al biraz, çok acıktın. Ne oldu? O ışınlandı mı oraya? Her neyse tekrar düşük yaptı maalesef. Tam da 3. trimestre gelmiştik. O yüzden gerçekten çok üzüldüm ben. Acaba dedim çok spor yaptırdım ben hamileyken Tina. Ondan mı oldu? Böyle birazcık bıraktım o yüzden. Spor yaptırmıyorum şu an. En azından doğum yapana kadar biraz spor yapmasın madem, ne yapayım, korkuyorum biraz açıkçası. Tina bu arada mezun oldu. Son sınavları da açıklandı. 3 tanesi A artıydı, bir tanesi D'ydi galiba. Ama mezun oldu, mezuniyetine gitti. Artık kızımız üniversite mezunu. Gördüğünüz gibi. <laughs> Ben tabii sizi bekledim. Sizinle beraber işe girsin istedim. Şurada da fotoğrafı var. Mezuniyet fotoğrafı. Hatta ben buraya mezuniyet fotoğraflarını asacaktım Tina'nın. Bir dakika, onları da koyayım. Asayım buraya. Şöyle. <laughs> Bakar mısınız verdiği poza? Bu evi de custom contentlerle yaptığım için bazı şeylerini silinmiş. O yüzden evimiz biraz tuhaf oldu ve paramız da olmadığı için doğru düzgün kapı pencere alamadık. Şunlara şöyle bir çerçeve ekleyelim. Beyaz olsun. Yani biraz saçma oldu evin durumu ama artık final bölümü nasıl olsa diye çok da açıkçası yani ilgilenmedim. Tamam dedim, boş ver, neyse zaten final bölümü. Aslında bunu çalışma odamıza koyalım. Şöyle. Yamuk mu oldu? Biraz yamuk oldu sanki. Ama böyle duruyor. Ne yapalım? Bunu da beyaz yapalım. Şimdi işe başlatalım Tina'yı. Yani en azından zaten gitmese de, gitse de gitmese de işe büyük ihtimalle bizim istediğimiz seviyeden başlayacak. Cooper bu arada büyüdü. Artık bir çocuk. Toddler değil. Sasha'nın hala terfi olayını çözemedim. Çünkü 2000 takipçisi olması gerekiyor ama yok. Olmadı bir türlü. Evet, Tina'ya Ne iş bulacaktık? Diamond Agent. Evet. Direkt Diamond Agent olarak başlıyor. Oo. Evet, şu an bitti. Diamond Agent'tayız galiba. Neyse biz yine de promosyon aldıralım diyeceğim ama 4 gün çalışmayacakmış. Ama zaten Diamond Agent yani elmas ajan olmamız gerekiyordu. Bundan sonrası da yine elmas ajan olarak mı giriyor, oluyor? Bir bakayım ona. Bakayım mı ki? Bir dakika. Yani bize Diamond Agent olması yeterli demişti. O yüzden yani ben yine bölüm bitene kadar terfi aldırmaya çalışırım. Diamond Agent seviyesine gelmesi yeterli diyordu kurallarda. Yine dediğim gibi Tina'ya terfi aldırmaya çalışırım ama daha 4 gün varmış. 4 günde oynar mıyız? Bilmiyorum. Ha, Elmas Ajanı branşına katıl ve tamamla demiş. Tamam, yani bizim 2 terfi almamız gerekiyor. Tamam, yapacak bir şey yok. O zaman bu bölüm son bölüm <laughs> olmayabilir. Ya da bilmiyorum, belki ben biraz oynarım, bitirebiliriz. Şu an ben de kararsızlık yaşıyorum. Karizma becerimizin 7 olması gerekiyormuş ama 4 gün çalışmıyor olmamız kötü oldu ya. 4 gün işe gitmeyecek olmamız kötü oldu. Keşke ben kamera kapalıyken direkt mezun olur olmaz başlatsaymışım. Baksanıza hep gitti custom content olduğu için. Buradaki duşumuz bile gitti. Tabii hala çok üzgün Tina. Arka arkaya kayıplar yaşadığı için. Tamam, bu arada biz karizma becerimizi ilerletelim Tina madem. Çünkü spor yapamıyoruz. Bu arada mantık becerisini tamamladım ben kamera kapalıyken. 10 oldu ama fitness becerisi sanırım 8 ya da 9'da kaldı. 9'da kalmış. 9 deyince direkt bırakmışım. Onu da artık doğum yapabilirse doğum yaptıktan sonra tamamlarız. Şunu da bir tamir etsek mi ya da değiştirelim direkt. Leo bize mesaj gönderdi. Tatlı işin için seni tebrik ederim diye. Teşekkür ederiz Leo'cum. Biz karizma becerimizi 7 yapalım. Ondan sonra görüşürüz. Sasha da geldi bu arada işten. Ne yapacakmış? Bunları temizleyecekmiş. Gelir gelmez temizlik yapıyor kızcağız. Kim arıyor? Sergio. Sergio da Sasha'ya sana aşığım falan dedi bir ara. Kamera kapalıyken ama Sasha kabul etmedi. Artık bir daha yapmaz aynı şeyi diye düşünüyorum. Şunu sen halletsen Sasha. Galiba Tina'nın işi bitmeyecek gibi duruyor. Biz de bu arada hemen terfi alabilmek için neredeydi o ya? Takipçilerimizi arttıralım. Cooper'ın ne sıkıntısı varmış? Acıkmış. Tamam, ye bir şeyler. Gidiyor zaten çocuk yemeğe. 1713 oldu takipçimiz. O arada bir blog yazalım. O zaman artıyor galiba. Neredeydi? Şuradaydı. Evet. 1725. Birkaç şey yaptırırsam galiba olacak ya. Extra food. Ekstra yemeğe gelmişler. Kim geldi? Kim bu? Leo. Leo gelmiş. Babamızı davet edelim içeri. Ekstra yemek getirdiyse. Nerede görmüyorum ama. 125. Of. 125 takipçi geldi.
1850. Tamam. Dayımız da gelmiş. Tam içeri davet edelim. Ne oldu? 2000 oldu mu takipçimiz acaba? 1875 olmuş. Evet, ödev yapıyor. Yemek nerede gençler? Yemek yok. Ellerinde yemek yok. Hah, geldi yemek. Tamam. Şimdi üzgünüm ama bunu şöyle yapacağım. Hah, yemeği ben bir alayım. Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun. Yemeğimiz de yoktu. Sen gidebilirsin. Seni tanımıyorum. Brandon. Tamam, dayımızla konuşalım. Dayımızla daha tanışmamışız bile ya. 2040 tamam. Oldu. Sasha da terfi alacak. Babamızdan özür dileyelim. Neden özür diliyoruz? Babamızı bir kırmışız galiba. Annemiz de yaşlandı. Baksanıza. Tamam, bu 7 oldu. Tina sen bir tuvalete gir. Sonra gel bir karnını doyur. Çok fenasın. Gelemem. Sonra bir romanslı bir şeyler demişti. Romantik bir şeyler yapalım. Oluyor mu? Ha tamam, oluyormuş. Bir soralım. İlişkimiz nasıl gidiyor diyelim. Aa, kalbini kırdık. Romantik bir hediye verelim ona. Kalbini kırdık kızcağızın. Şundan verelim. Enerji içeceklerimizden. Kim arıyor Sasha'yı? Jeffrey. Jeffrey kimdi? Abisi miydi? Kazandık mı kalbini? Ha tamam, tamamladık. Aa, bir dakika ha. Ay bir an şeye gittim. 10 saat sonra ne güzel işe gidiyoruz diyecektim. Daha bizim 3 günümüz varmış işe gitmek için. Ya o kadar kötü ki durumumuz. Çok ya tabii ki bunalımdayız. 2 tane çocuk kaybettik sonuçta. O yüzden de hiçbir şey yapamıyoruz şu an. %25 oldu daha. Aa, o da bize veriyor. Aa, gül verdi bize. Biz de ona verelim gül. Aynı gülü biz de ona verelim. Ne yapalım? Şunu %100 yapmamız lazım. Şunu da buzdolabına koyalım da bozulmasın. Spy Captain'mişiz biz şu an. Biz kaçıncı dönemdeyiz? 3. trimestre 9 saatimiz kaldı. Yarın 3. trimestrde olacağız. %25. Bebeği hissetmek ister misin diye soralım. Ya bizi bayağı sarstı bu olay ya. Sürekli düşük yapıyor olmamız gerçekten çok sarstı bizi. Gül verip duruyoruz. Hadi bir de Hindistan cevizi verelim. Ne yapalım? Ya o kadar şey yapıyorum. %25 oluyor yine. Neyse daha 3 günümüz var nasıl olsa. Bizim hijyenimiz de yok. Karnımız da aç. Şunları da bir çıkaralım. Bir şeyler yiyelim. Ondan sonra uyuyalım bari. Cooper'a kimse bakmadı bile. Cooper uyuyor. Cooper sen bir kalk tuvalete gir. Bak gece sıkışacaksın. Cooper'a bir oda bile yapmadık ya paramız olmadığı için. Ama şu an paramız var mesela. Yapabiliriz. Çocuklara bir oda yapabiliriz. Bir doğabilirse Tina'nın çocuğu. İnşallah.
Bu ne? Mason çıkarmış bunu da. Bu bozulur. Bunu da yiyelim bari. Sen ne geldin evladım? Hah yat sen. Niye içeriden çıkmıyorlar, merdivenden dışarıdan çıkıyorlar onu anlamadım. Tam biliyorum uykum var. Şunu da bir ye ondan sonra yat. Yazık atılmasın çöpe. Ha içeriden çıktı tamam. Cooper'a bakar mısınız? Cooper'ın şeklini, tipini değiştirmedim. Şeklini diyorum. Tipini değiştirmedim. Güneş gözlüğüyle yatıyor çocuk. Bayıldık. Günaydın. Sasha uyandı. Sasha işten gelene kadar romantik hiçbir şey yapamayacağız. Tuh. <gasps> Sasha. Ne yapıyor Sasha? Sasha böyle gideceksin işe. Üzgünüm. Sen de okula. Hadi evladım. Hadi gidin. Biz nasıl olsa 3 gün yokuz. Aman 3 gün evdeyiz. Kim arıyor? Evet. Aa bize dalga geçti. Sen bir çöpsün dedi. Bu da bizim eski baba adayımız değil mi işte çocuk yaptığımız? Ay Sasha çok kötü. Şunu birazcık arttırayım ya. Yazık kızcağız kokmasın. Sergio yine mi? Bak bu sefer de Humberto'ya tutuldum diyor. Tamam git onunla devam et. Ay çok çişimiz gelmiş. Artık Tina'yı böyle kırmızı gösterince korkuyorum. Yine bir şey oldu diye. Sasha sen bugün sıkı çalış da. Walker'ın ruhu da gitmiş babamızın. Bir de banyo yapalım. Artık doğuralım ya ne olursun. Tamam. İnşallah doğuracağız. Ay bu da bozulmuş. Ne oldu? Bu da mı bozuldu? Niye burada yıkamıyor ellerini? Aman bu da bozulmuş. Yine her şey bozuk evde. Tina'ya hiçbir aksiyon yaptırmıyorum. Aksiyonlu hiçbir şey yaptırmıyorum korkumdan farkındaysanız. Gel bir de yemek ye. Bak yiyememiş onu. Tuh çöp oldu gördün mü? Ben demiştim çöp olacak diye. O saat 3 olmuş. Cooper geldi ve biz daha yeni uyandık. Şu hale bak. Tamam biraz televizyon izleyelim. Bir spor aleti almak istiyormuş ama yaptıramam sana üzgünüm. Spor. Korkuyorum. Terfi aldı çok şükür. Ay şu kız. Hı. Tamam. Gel bir banyo yap. Annemiz geldi. Hadi artık doğur ne olur Tina ya. Korkuyorum. Aa, bize bir hediyesi varmış annemizin. Hemen içeri alalım. Bakar mısınız? <laughs> Şuna bakın. Ya çok tatlı. Ne verdi acaba bize?
Mishka.
Sevdik mi? Aa, pankek vermiş. Tamam, gelirim. O zaman hemen bu pankeki şöyle koyayım. Herkes yesin. Şunları da satayım artık. Şu ödevi, şu ödevi. Bu neydi? Emotion Potion'mış. Tamam bunları bir satayım.
Ay karnımız da tokmuş ama. Kıza sürekli bir şeyler yedirip yedirip duruyorum ama annemiz de yesin diye ya. Altına etme. Aman Tina. Aman diyeyim. Tamam sen daha fazla yeme de tuvalete gir Tina. Sasha sen de... Ha banyo yapıyormuş Sasha. Ne yapsın kızcağız? Ne hale geldi. Bu arada hemen şunları da bir halledelim. Hemen düşüyor ya ünü. Kaçıncı seviyeye geldik biz? Account Executive. Oo, 7 olmuşuz. Tina'nın sosyalliği kalmamış pek. Azalmış yani. Tina artık ne olur doğur ya. Annemiz de ölecek. Öf, çok üzülüyorum. Bir Sasha'nın yanına gidelim o arada. Sasha neredesin? Yine bir hediye vereceğim. Başka hiçbir şey veremiyorum. Şu potion'ı vereyim bari. Evet. Aa, tamam. Bir simoleon bağış yaptık. Yapmamız gerekiyordu ya bağış.
Oh.
Bakayım nerede veriyor hediyeyi? Çocuk odasında.
<laughs> Doroy.
Oo, flört hissediyoruz şu an. Hala %25 diyor ama.
Chuka. Wobble.
Niye artmıyor?
Oh.
Passionate kiss diyelim.
Lula.
Hala mı %25? O kadar şey yapıyoruz ya. Hazır şu an flirtyken. Hah, %50 oldu, tamam. Kiss diyelim. Şu an Sasha'yı aramayın.
Mirren.
Benim şunu halletmem lazım. Woohoo! Hold hands diyelim.
Moisa Fene.
Nereye? Niye gittin? Duvarları bir indireyim, göremiyorum. Dans ediyor Sasha. Gel buraya ya. Bir tane kaldı. Hadi %75 olmuş. 2 gün kaldı. Hadi işe gitmemize. Bitti. Tamam. Tamam bitti. Ne? Bu ne? Aa, vuhu yapmaya gidiyorlar. Benden habersiz. Bak Tina, kendine zarar verme. Kurban olayım Tina. Bak bak. Bak dayanamadılar. Cooper. Kirlettin burayı Cooper. Sasha sen burayı bir temizler misin? Sen de ödevini yap evladım. Tina hayır yapma Tina. Tina yapma. Ne olur yapma. Gel şu şeyleri ekelim biz. Hindistan cevizlerini. Bak gidiyor yine oraya. Tamam şu çocuğu bir doğur. Ben sana yaptıracağım spor. Zaten yaptırmak zorundayım. Şu an kendini çok enerjik hissediyorsun ama şu an hangi babadan yaptırdığımı gerçekten bilmiyorum çocuğu. En son böyle kafama göre birini seçtim. Yani direkt böyle çok irdelemeden direkt birini seçtim. Hemen büyüdü. Hindistan cevizinin mevsimi demek ki. Tamam biz artık yatalım. Bir süt içelim de karnımız açmış. Tamam mı Sasha? Hallettin mi? Tamam hadi yat artık. Herkes yatıyor. Hadi bakayım. Ah doğum başlıyor. Allah! Ama altımıza yaptık biz ya. Tina altına yaptı. Bir banyo yapsın da ondan sonra gidelim hastaneye. Kim arıyor Sasha'yı sabah sabah?
Yine fanlarından biri. Tamam mısın Tina? Hadi hemen gidelim doğuralım şu çocuğu. Tamam, git biraz daha ara diyelim oyuncağını. Gel canım. Tina. Ya bakar mısınız? Gözleri bayağı büyümüş. Evet, hastaneye gidelim. Biz de katılalım. Yanımıza da Sasha gelsin. Eskiden check-in yaptırıyorduk. Artık yaptırmıyor muyuz? Direkt gidiyor artık. Bak, eskiden check-in yaptırıyorduk. Sasha sen de gel buraya. Sasha panik geçiriyor şu an. Nereye? Tina. Allah Allah. Tamam, şimdi bak check-in'e gidiyor. Eskiden gidiyorduk, şimdi gitmiyoruz dedim. Check-in yapmaya gitti. Evet. Hiroshi. Ya <laughs> Sasha'ya bakın. Sasha da hiç çocuk doğurmuş gibi mi ya? Ne kadar genç. Ve bakar mısınız tipine? Ne kadar güzel. Hala. Kaç yaşında çocuğu var. Aa, erkek oldu. Ryan olsun. Ya yaşasın. Ay çok şükür doğurduk. Bir an doğuramayacağımızı düşünmeye başlamıştım artık. Ay hadi gidelim. Biz neden mortified olduk acaba? Tamam. Ne yap? Ne? Hayır. Hayır ölemezsin. Bir dakika, seriyi tamamlamadık ki. Tina. <gasps> Utançtan ölüyor. Hayır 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 hayır. Hayır. Yalvar. Azrail'e yalvar. Yalvar. Nerede Azrail? Çabuk. Çabuk. Yalvar. Dur. Allah kahretmesin. Ya. Geliyor. Yalvar. Lütfen. Lütfen Tina. Tina kendine gel. Hemen. Şu adama yalvar. Çabuk. Çabuk. Yalvar. Ne olur. Lütfen. Ya ne olur yapma. Ya ne olur şu kızın başına daha neler gelecek. Lütfen yapma. Ya yazık değil mi bu kız? Ya. Sen de yalvar. Of. Ya ne olursun. Ne olur. Playful diyor ya. Lütfen. Affedecek mi? Hayatını bağışlayacak mısın? Evet. Ya kız daha yeni çocuk doğurdu. Lütfen. Buraya gel. Kabul etmedin mi?
Kabul etmedi. Bir dakika, bir dakika. Ama burada hayaleti duruyor Tina'nın. Ya Ryan aç diyor. Ya inanamıyorum. Tina burada görünüyor ama. Ya inanamıyorum, şaka gibi. Arkadaşlar bitti. Seri bitti yani. İnanamıyorum şu an. Gerçekten inanamıyorum. Ama burada da ruhu kaldı. Yok, hiçbir şey yapamadık ve affetmedi de. Arkadaşlar ben o zaman bu bölümü bitiriyorum. Bu bölümü ve seriyi bitiriyorum. Gerçekten şoktayım. Böyle bitmesini gerçekten hiç beklemiyordum. Ama sürekli daha önce de böyle simlerin hep kaydetmedim. İşte kaydettim, bir daha başlattım. Bir daha hayata döndürdüm. Hep bu şekilde yaptım ama bu sefer artık bu döngüye karışmak istemiyorum. Çünkü bu seride daha önce de yaptım. Hep ölenlerin hayatını bir daha kurtardım falan. Eğer affetseydi Grim Reaper devam edecektik ama olmadı ve Tina öldü. Zaten son jenerasyonumuzdu. Yani tek yapmamız gereken işimizde 10. seviyeye gelmekti ve fitness'ı 10'a çıkarmaktı. 10. seviyeye çıkarmaktı. Fitness 9'da kaldı. İşimize de 8'de kaldık. Ve işe gidebilseydik 9'a geçecektik. Çok üzgünüm ama en azından lise aşkıyla evlendi ve zor da olsa bir çocuk sahibi oldu. Artık bundan sonra Tina'nın çocuğuna da Sasha bakacak. Yapacak bir şey yok. Umarım bu seriyi beğenmişsinizdir. Gerçekten benim için çok üzücü bir son oldu. Benden şimdilik bu kadar. Serinin sonuna geldik. Meydan okumanın sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda, başka meydan okumalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.